Survivor'da bu haftanın 3. kadın elenme adayı olan Asena kendisini potaya gönderen takımına yoksa çok ağır mı konuştu? TV'de olmayan olduğu iddia edilen o görüntüler ne? Kırmızı takım bir hayli karıştı. Bakın kırmızı takım içerisinde nasıl kavgalar oldu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu haftanın 3. Kadın Elenme adayı açık ara farklı Asena oldu. Arkadaşım sence Asena potaya girmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda bizlerle paylaşabilirsin. Bildiğimiz gibi Asena aday olduktan sonra hepimiz zaten potaya gireceğiz. Burada düellodan kaçmak çok salakça olur diyerek aslında potaya girmesini kabullenmişti. Fakat sonrasında yaşandığı iddia edilen şeyler bir hayli can sıkıcı. Asena adaya giderken şimdi yağmur benden daha mı iyiydi? Neden yağmur potaya girmedi? Ben girdim. Sürekli olarak ilk gözden çıkarılacak isim ben miyim? Diyerek takımına tepki gösterdiği. Ondan sonra da erkekler yedek olarak gelince kimse onlara dokunulmazlık vermiyor. Bu yüzden Mehmet elendi. Eli bile sıcak değildi. Fakat kadınlar geldiği zaman bunlar dokunulmaz, yazamazsınız diyorlar. Bu hafta Elif benden çok daha kötüydü. Potiyonu girmesi lazım. Fakat ben giriyorum. Bu da Acun medyanın saçmalığı. Dedi iddia ediliyor. Arkadaşım sen Casen'e haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.